Bölüm 277. Sözden cayma ve ahdi bozmanın yasaklığı. Ey inananlar! Allah'a ve insanlara olan akitlerinizi titizlikle yerine getirin. 5 Maide 1. Ey inananlar! Verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verdiğiniz her sözden hesap gününde mutlaka sorguya çekileceksiniz. 17 İsra 34. Hadis 1586. Abdullah İbni Amr İbn'il As'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: Dört huy vardır ki bunlar kimde bulunursa o kimse dört dörtlük münafık olur. Herhangi bir kimsede bu huylardan biri bulunursa onu bırakıncaya kadar o kimsede münafıklıktan bir sıfat bulunmuş olur. 1. Kendisine bir şey emanet edildiğinde hainlik yapar. 2. Konuştuğu vakit yalan söyler. 3. Söz verir, sözünde durmaz. 4. Dava ve duruşma esnasında haktan ayrılır. Düşmanlıkta ölçüyü kaçırır, haksızlık yapar. Hadis 1587. İbn Mes'ud, İbn Ömer ve Enes'ten, Allah onlardan razı olsun, rivayete göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ahdini bozan herkes için kıyamet günü bir bayrak kaldırılır ve bu falanca kimsenin vefasızlığının alametidir denilir. Hadis 1588. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kıyamet günü ahdini bozan her kimsenin vefasızlığının derecesine göre arkasında bir bayrak yükseltilecektir. Dikkat edin! Halkın önderi durumundaki kimsenin vefasızlığından daha büyük bir vefasızlık yoktur.
Hadis 1589. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah şöyle buyurdu demiştir. Ben kıyamet günü şu üç grup insanın düşmanıyım. 1. Benim adımı vererek söz verip sonra sözünden cayan kişi. 2. Hür bir insanı köle diye satıp parasını yiyen kişi. 3. İşçiyi tam çalıştırıp ücretini vermeyen kişi.